Sana hayret ediyorum Eylül.
Neden?
Herhalde kendine çok güveniyorsun.
Ne demek istediğinizi anlayamadım.
Yani ben olsam eşimle eski sevgilisinin birlikte çalışmalarından rahatsız olurdum. Yani tabii sen de oluyorsundur herhalde.
Onlar sadece işlerini yapıyorlar. Neden rahatsız olayım ki? Bildiğim kadarıyla siz de Arslan Bey'le sevgiliydiniz. Siz rahatsız oluyor musunuz onunla çalışmaktan?
Ne alakası var canım? Yani o başka bu başka. Neyse görüşürüz.
Hasta sağ siyaterji tarifliyor. Lasek kırk beş derecede pozitif. Sence buna neden olan ne olabilir?
L üç ve L dört mesafesinde far lateral bir diski mevcut. Şikayetleri radikse olan basıdan kaynaklanıyor olabilir.
Aferin. Bazen deneyimli cerrahlar bile bu ayrıntıyı atlayabiliyorlar.
Merhaba. Ben sizi bölmeyeyim. Daha sonra uğrarım.
Gitmene gerek yok. Zaten bizim işimiz bitmişti. Başka bir şey yoksa ben gidiyorum Levent Bey.
Hı hı. Neden geldin? Bir sorun mu var?
Ben galiba seni rahatsız ettim. Affedersin.
Eylül. Eylül. Dur lütfen. Öyle demek istemedim. Beni yanlış anladın.
Yanlış anladığımı sanmıyorum. Ya sanki benim halimden rahatsızsın gibi hissediyorum.
Ya saçmalama. Yok öyle bir şey.
Gerçekten mi?
Hı hı. Öyle bir şey olsa söylerdim zaten. Gel.
Çıkıyorum ben Levent. Geliyor musun?
Biraz daha işim var. Bekle istersen beraber gidelim eve.
Peki. Aa, çok güzel bir çocuk filmi gelmiş. Hastaneden çıkınca İnci'yi de alıp gidelim mi?
Olur.
Ya da hafta sonu mu gitsek? Sonra İnci geç yatınca kalkamıyor.
Benim hafta sonu bir konferansa katılmam lazım. Siz beraber gidersiniz o zaman.
Yok. O zaman bu akşam gidelim. Sen de gel.
Yani İnci hep beraber vakit geçirmeyi çok seviyor.
Sonra kızıyorsun ama. Uykusunu alamıyor, okula geç kalıyor diye.
Ya o başka bu başka. Siz çok geç saate kadar oturuyorsunuz. Ben ona kızıyorum. Şimdi çok geç yatmayacak ki. Bir saatten bir şey olmaz.
Tamam o zaman. Gideriz. Filmden önce yemek de yeriz beraber.
Süper. İnci çok sevinecek.
Büyük bir yıkımdır. Bazıları bunu kabullenir. Kabul edemeyenler içinse hayat geçmişin gölgesinde akıp gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.